Efendim, bu radyonun nasıl başladığını gayet iyi hatırlıyorum. Çünkü müteşebbisler arasında ben vardım. Sedat Nuri Bey umum müdürdü. Hayrettin Bey diye de tekniğe bakan bir arkadaşımız vardı. İstasyonun şemasını Paris'ten gönderdiler. Radyo Elel diye bir şirket vardı orada. O bir şema gönderdi bize. Arduvan diye de onların bir mühendisi geldi. Osmaniye'de telsiz istasyonunu kurdu. Biz de büyük postanenin en üst katında, yani İstanbul'daki postanenin en üst katında stüdyoyu yaptık. Şimdi artık şaşayla her birimizin göğsü davul gibi şişmiş. Efendim, yeni modern bir cihazı Türkiye'ye getirmiş olmanın verdiği bir gururla. O zaman Mustafa Kemal Gazi olarak anılırdı. Gazi'ye de bir tane aparey gönderdik, yani avize, radyo. Telsiz telefon dediğimizin sebebini de söyleyeyim. Düşündük düşündük, radyo desek anlaşılmayacak. Belki abone bulamayacağız. <laughs> Telsiz telefon dedik. Vallahi ben mi teklif ettim, Sedat Nuri merhum mu teklif etti bilmiyorum ama böyle bir isim aldık. Dedik ki işte Gazi'ye de haber gönderdik tabii heyetle. Telsiz telefonumuz artık sesini dünyaya duyuracak filanca gün. Efendim, hazırlandık, hazırlandık. Açış nutkunu da ben okuyacağım. Kağıttan boyuna ezberliyorum. Heyecan içindeyim efendim. O zaman dehşetli heyecan içindeyim. Kağıttan boyuna ezberliyorum. İşte başlıyoruz dediler. Bir saat 9'du galiba. Ben nutku öyle adeta dünyaya hitap edercesine bir başladım. Birdenbire kapı şak diye açıldı. Sedat Nuri içeri girmesin mi? Ya ne gayret ediyorsun, sesin çıkmıyor demesin mi? Eyvah dedim, nasıl olur? Deneme, deneme, deneme. Vericiyle yani stüdyoyla posta arasındaki kablo bozulmuş dediler. Mütehassıslar güya. Bir iki tane mütehassıs vardı ya o zamanlar. Neyse, hangi daireye mensup olduklarını söylemeyeyim, lüzumu yok. Fakat çatık kaşlı, makık kaşlı kendilerine bir şey farz ediyorlar. Dediler ki kablo Eyüp Sultan mezarlığının altından geçtiği için cesetleri bile yiyen kurtlar kabloyu yemiştir dediler. Pekala dedik, ne yapalım?
Gazi'ye de haber göndermiş filanca gün diye. Bir gün aksıyor. Zarar yok bir gün aksaması. Bir yağmur böyle. Bardaktan boşanırcasına bir yağmur gecesi. Mesut Cemil, Neyzen Tevfik, hatırladığıma göre Ruşen Kamp, Kemençe. Efendim kalktık gidiyoruz. Postanın dibinden vereceğiz artık. Nakil hattı yok. Postanın dibinden gittik. İnce saz başladı. Hiç ince sazdan, mince sazdan haber yok. <laughs> O zaman rahmetli Neyzen Tevfik, yahu dedi belki bizim neyin tiz sesi işitilir dedi. Bir de o taksim etti, onunkine de vız geldi. <laughs> Neyzen Tevfik'in taksimine. Ve döndüğümüz zaman ertesi gün daireye müthiş bir umumi katiplikten dehşetli bir azarlama telgrafı aldık. Ben dedim ki Sedat Nuri'ye, bunun şakası yok. Buradaki mütehassıslar yok ceset yedi, yok bilmem kurt yedi, bilmem ne diye bizi kepaze ederler. Şunun bir ehlini çağırtalım dedim. 500 lira o zamanın parasıyla 500 lira yevmiyeyle Martel isminde bir mühendis geliyor.
Aksaklık giderilince Osmaniye vericisiyle bağlantı sağlanmış ve deneme yayınlarına geçmek için engel kalmamış.
Meğersem bu Avustralya'da,
Alo alo, muhterem samiin, burası İstanbul Telsiz Telefonu. 1200 metre tulü mevç, 250 kilosikl. Şimdi akşam neşriyatımıza başlıyoruz. Alo alo, mesdames et messieurs, ici Radio Istanbul. 1200 mètres onde longue, 250 kilocycles. Nous commençons maintenant notre émission de ce soir.